İşini yaptır onları. Kamu sularının tespitini yaptır. Ee, mutlaka okul diye yazdır, tamam mı? Tamam mı? Çadır konusu da Yeşilbelen Karakol Komutanımız. Geçmiş olsun. Allah beterinden korusun. Var mı bir sıkıntı?
Ben sana hallederim abi. Ben şimdi birazdan hallederim. Şu an bir sıkıntı yok da bekliyoruz abi.
Heh, var mı bir şeyiniz orada?
Aşağıda sadece çatlaklar var.
Çatlaklar normal yani kerpiç evlerdeki çatlaklardan o zaman.
Aynen aynen.
Kılcal çatlaklar. Tam büyük bir şeyimiz yok orada. Tamam, geçmiş olsun bakalım. Bir görebilir miyiz teyzeyi?
Gel buyurunuz, buyurunuz, tamam.
Bir görelim teyzeyi bakalım.
Ayşe sonra.
Hadi geçmiş olsun. Şu ev pat, duvarı patlayan teyzemiz. Ab ablamız vardı burada.
Sağ ol, Allah
Geçmiş olsun teyze.
Na toz dumanı da mayde ya duvare mutfak barabiye.
Ha,
Allah beterinden
E تو خیلی تو
pır lerziya,
korusun teyze.
ne vereceğim bizi ki naskeni çi کردی لویا.
pır lerziya, pır lerziya, tane tane.
E تو تنه چه گری ها؟ سرت نخوره تو بازار جام بیزا خو.
Tane ma.
Allah beterinden korusun teyze.
Ha?
پر geçmiş de خاله بیتارن ما مرا.
Çok çok Dayı.
Bir isteğiniz var mı diye soruyorum.
Valla qazi gotene maçeri de khani her şey çiya.
Sizin adınızı? Xani de sağ bas şükür devlete her güçlüye, kuvvetliye.
Şükür razı
Afat vay veray, Kızılay veray, belediye veray.
Amca geçmiş olsun. Muhtarım tekrar.
Serço
Allah'a emanet ol.
Valla geçmişi.
sağ olasın, Allah razı olsun.
Biz buradayız, sizin yanınızdayız. Hiçbir sıkıntı yok Allah'a çok şükür.
Allah razı olsun. Serço hatına.
Her türlü talebinizi yerinize getireceğiz.
De çiva lazım var.
Evet. Karakoçan Kuşbayırı köyümüzün merkezi olan bu akşam gerçekleşen beş nokta iki depreminde çok şükür şu ana kadar çok ağır bir hasarımız, olumsuz bir durumumuz bulunmamaktadır. Ee, AFAD ekiplerimiz, özel idare ekiplerimiz, e, Kızılay'ımız, Kaymakamlığımızın ekipleri, Çevre Şehircilik İl Müdürlüğümüzün ekipleri şu an sahada e, hasar tespit çalışmalarına devam etmektedir. E, vatandaşlarımızla biz şu an Kara, Karaçan köyümüzü ziyaret ediyoruz. Evlerimizin durumlarına bakıyoruz. E, gerekli konaklama, çadır kurulumu ihtiyaçlarıyla ilgili arkadaşlarla istişarelerimizi yaptık. Allah'ın izniyle devletimiz burada. Devletimiz vatandaşlarımızın tüm ihtiyaçlarını giderecektir. Tekrar Karakoçan'ımıza, ülkemize geçmişler olsun diliyoruz. Şu an e, yedi bina e, yıkıldığı ile ilgili haber biraz şey bir haber olmuş. E, öyle bir bilgi yanlış bilgi. Şu an olumsuz öyle bir yıkım gibi bir durum gözükmek, gözükmemektedir ilçemizde. Çatlaklar, hafif hasarlı, çiz, kılcal çatlaklar bulunmaktadır evlerimizde. Sizlerle de biraz önce gezdik, dolaştık, gördük evlerin durumunu. İnşallah Çevre Şehircilik İl Müdürümüzün ekipleri gerekli hasar tespit çalışmalarını yaptıktan sonra e, AFAD Müdürlüğümüzde gerekli hak sahipliği, diğer işlemleri de yürüteceklerdir.
İşte depremden sonra depremden sonra.
Şuraya girebilirsiniz isterseniz. Orası daha çok şey. Depremden sonra meydana gelen çatlaklıklar işte şu şekilde gördüğünüz gibi. Deprem anı çok şiddetli vurdu. Yani ortalama bir on beş saniye falan devam etti. Yani çok şiddetli bir deprem oldu. O anda tabii panik halinde koştuk. Ee, sonradan evin halini görmek için içeri girdik. Yani İstanbul'daki doksan dokuz depremi bir an yaşadığım gibi hissettim. Şiddeti bayağı bir yüksekti. Ee, çok şükür can kaybımız yok. Yani olabilirdi de. Yani Allah korudu bizi. Aynı şekilde. Yasir, ben seni daha sorabilir miyim? Bir şey olmamış ki.
Ambulans mı geldi?
Yok, o Murat Çelebi. Tabii tabii buyurun.
Haberciler içeride.